Herkese yeni bir videodan merhaba. Ben Caner.
Ben
Mısır Kraliçesi Ramses.
Bugün ne deniyoruz?
Mısır atıştırmalıkları.
Evet, bugün Mısır'dan almış olduğumuz atıştırmalıkları deneyeceğiz. Öncelikle tatlıyla mı başlayalım, tuzluyla mı başlayalım yavrucuğum?
Tuzluyla.
Tuzluyla başlayalım. Burada bir sweet limon var, tatlı limon. Önce bununla başlayalım. Hmm.
Güzel bence.
Bence çok iyi. Vallahi çok iyi.
Bence Türkiye'ye gelmeli.
Türkiye'de olsa inanılmaz tutar bu cips gerçekten.
Glutensizmiş.
Ben bunu normalde mesela marketten gidip Türkiye'de evde yerim aşkım.
Ben de yerim. Glutensizmiş bir de.
Yani ga- gayet güzel. Ben bunu çok beğendim gerçekten.
Ha.
Vallahi bunu bitiririm ben videodan sonra. Çok iyi.
Bayağı iyi. Tatlılı ekşili bir tadı var. Çok güzel gerçekten.
İnanılmaz bir tadı var. Ben de çok beğendim.
Ve çıtır çıtır. Zaten cips çıtır çıtır.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Lay's formunda ama tadı gerçekten çok güzel.
Çok ince. Aynen.
Hı hı. Buna geçelim. Bir de içecek geçelim. <laughs> Schweppes'in bu da Türkiye'de olmayan bir şeyi. Gold Peach.
Abla bu çok küfür konuşuyor.
Şeftalili.
Dün bunu denedik tekrar ve dün bayağı beğendiğimiz için bugün de aldık.
Bu çok güzel, evet. Bu, bu da Türkiye'de inanılmaz tutar.
Aşırı güzel tadı. Aşırı. İnanılmaz. Bunu mutlaka denemelisiniz eğer buraya gelirseniz.
Bundan tekrar deneyeceğiz ama ben bunun tadını zaten çok beğenmiştim.
Nice.
İnanılmaz.
Çok iyi gerçekten ya bu da. Ha bu arada bu cipse puanım on.
Çok güzel.
Puanlayalım bir de şey yaparken.
On.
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 Bonkör davranıyor.
İçecek puanın kaç?
Seni hiç alakadar etmez.
Sırada ne var?
Lion Uygur mu yazıyor orada anlamı?
Lion kebaplı.
Kebap.
Kebaplı cips.
Burada bir şey söyleyeyim mi? Kebapları güzel yapıyorlar ama iyi bir yere gittiğiniz zaman güzel kebap yiyebiliyorsunuz yani.
Evet. Oh.
Bayağı güzel kokuyor.
Buram buram ya güzel kokuyor. Bunun da kötü olacağını hiç tahmin etmiyorum aşkım.
Bizim Türkiye'deki ne cipsine benziyor biliyor musun? Böyle bir tane cips var kokan.
Eskiden, hayır.
Evet.
Eskiden Ruffles'ın mangal tadında vardı.
Evet, ona ben ona benziyor kokusu.
Mangal tadında, kokusu mangal tadının aynı.
Bayağı et tadı var.
Evet, bayağı et tadı var ama bu Ruffles'ın mangal tadında olanına neredeyse çok benziyor aşkım.
Çok benzer ama biraz daha yoğun et şeyi.
Evet, bu Lay's hali ve daha yoğunlu, kesinlikle öyle.
Aynen, yoğun biraz daha.
Hmm.
Güzel. Bir de bir şey söyleyeyim mi? Cipsler o kadar yağlı değil.
Evet, bir de Türkiye'dekilere göre yağlı değil, evet.
Türkiye'dekiler çok yağlı. Bunlar mesela o kadar yağlı bir cips değil yani.
Değil yani. Oysa ki Mısır'dan daha yağlı bir cips beklerdim yani Türkiye'ye nazaran yani baktığın zaman.
Aynen öyle.
Puanın kaç mı?
dokuz.
Ben yedi veriyorum ya. Ya belki de daha önce hani çok benzer bir tat olduğu için yedi veriyor olabilirim. Kötü değil, bunu da yerim ama bunu çok aramam mesela marketten böyle çok nadir canım çeker ya.
Bunu yedikten belli bir süre sonra bayabilir.
Ama iki evet kesinlikle öyle. Yani şu an ufak çok büyük bir paket değil mesela, şu an beni baydı bu.
Aynen. Ama diğerini yersiniz.
Evet, diğeri gerçekten bunun büyüğünü de yersin yani.
Diğerini bayağı yersiniz yani.
Şimdi tatlıyla devam edelim. Ne varmış elimizde? Blazo. Hemen içindekileri sayıyorum. Coco Fillet Waffles. Yani karamelli bir çikolata. <laughs>
<laughs>
Hemen bakalım tadına.
Caner buraya gelince şivesi değişiyor. Bu arada benim bugün doğum günüm.
Doğum günün kutlu olsun sağ ol.
beş Ekim. Tabii bu videoyu siz ne zaman izlersiniz bilmiyoruz ama bugün benim doğum günüm. Doğum günümü kutlayın lütfen.
O zaman ben sana bir doğum günü çikolatası yedireyim. Hı?
Ne olur doğum günümü kutlayın, mutlu olurum valla.
Hmm. Bir şey söyleyeyim mi? Bunun fiyatı çok ucuzdu. Evet, kesin bok gibi bir şey çıkacak bu. Yani çok güzel çıktı aşkım. Ben çok beğendim.
Ya ben zaten tatlı seviyorum on.
Ben dokuz veriyorum ya.
Tatlının her... Hmm, neden kırdın?
Ya ne bileyim yani çok daha iyileri de vardır <laughs> yani bu çikolatanın. Yine Raw bu sefer ne var?
Ne?
Jalapeno.
Telefon.
Jalapeno. <coughs>
Galiba iki tane cips markası var burada.
Çok fazla var da diğerleri bilindik markalarda.
Hmm, okey.
Bizden çekilen Pringles falan da var. Farklı Pringles'lar da var. Bence bu da muhtemelen iyi olacaktır ama biraz acıdır muhtemelen. Hmm. Beğenmedin mi sen? Ben çok beğendim. Sen jalapeno da sevmiyorsun o zaman.
Hmm.
Hı.
Çok acı.
Acı hakkında ne düşünüyorsunuz efendim?
Nasıl yani?
Öyle ama ya eğer jalapeno seviyorsanız jalapeno gerçekten bildiğin çok buram buram geliyor tadı ve acı gerçekten güzel ama.
Çok yoğun. Yani bir paketi yiyemezsiniz bence.
Bu Raw markası kesinlikle Türkiye'ye gelmeli bence. Hatta direkt bu ürünlerle gelmeli.
Bence bir paket yiyemezsin.
Hmm, ben yerim mesela bunu.
Ya yiyemezsin, çok acı Caner.
Yerim.
Yiyebilir mi, yiyemez mi? <laughs> Alta bırakalım.
Valla şu an bak bu büyük bir paket. Bunu bitiririm videoda görür de.
Oturalım, seni bekleyelim, <laughs> bitirmeni Allah'ım ya.
Hı, güzel.
İşimiz var gücümüz var, hadi devam. Ya, onu yemek istiyorum ben.
Şu an ne var? Piç paş var. Piç paş. Yani şeftali yoğurt var. Tabii ne yazdığını okuyamıyorum markasını. Belki iyi bir firma da üretiyor olabilir.
<laughs>
Ya karış çalkalamak gerekiyor muydu bu?
E bu çalkalım.
Evet, dibe, dibine çökmüş olabilir.
Sıç. <laughs> Kırparım buraları, merak etme.
Hmm. Gayet güzel.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim, ben numara yapamayacağım. Ben biz az önce bundan bir tane daha içtik.
Yok, kötü değil.
<laughs> Ama gayet güzel tadı.
Tamam, ben yalan mı söyledim şu anda yani? İlk defa deniyorum dedim mi videoda bunu ben?
Hmm.
Ne?
Çok güzel.
Tadı güzel gerçekten ya. Ya bundan zaten bizde de var.
Bunu çocuğunuza, bunu çocuğunuza alabilirsiniz buraya gelin.
Bırak da ben de içeyim ya.
Caner bana alır.
Çok güzel.
Bassam market.
Evet, hazır mıyız?
Ne olur artık beklediğim çikolata gelsin. Bugün benim doğum günüm ya.
Evet. Yine Lion markasının bu sefer tavuklu.
Bunlar da her çeşit ete şeyi dayamışlar. Yani cipse dayamışlar.
Abi bence gidiyor ya. Bence gidiyor valla.
Niye mum almadın? O kadar markete gittin. Doğum günüm dedi.
Orada do mar Lion. Yiyin yedin.
Güzel mi? Beğendin mi?
Tavuklu gayet güzel ama
Paramı geri istiyorum. Paramı geri istiyorum.
kebap gibi yani. Hani bunu çok yersen bayar.
Ben Raw'ı tek geçiyorum. Cips markası olarak Raw best, yani bir numara. Bayıldım.
Ben bunu beğendim.
Gerçekten bayıldım. Beğendin mi?
Hmm.
Ya kötü değil de ben bunu mesela bayar mı? Çok bayar.
Ben bunu yerim.
Ben bunu yine tercih etmem mesela. Türkiye'de olsam. Tercih, tercih etmem yani.
Çok güzel.
Ya wasabili vardı. Seni yakacaktım da wasabili'yi almamışım galiba ben.
O ne ki?
Ama bu da acılı bir şey. Şimdi geliyor. Şimdi yakma. Bunu da bırakıyoruz. Şimdi neyle devam ediyoruz? Snickers Extreme. Ama burada tabii ekstra nuts ve karamel ekli olduğu için ya ben bunu Türkiye'de görmedim, ondan aldım. Ya tam mısır sayılmaz ama Türkiye'de yok. Ondan dolayı da ben bunu aldım. Hemen tadına bakalım. Küçük çıktı. Ha, içinden de var.
<laughs> Bazı insanlar gibi.
Evet. Hmm. Snickers ama gerçekten daha bol.
Çok güzel.
Snickers seviyoruz zaten. Ailecek.
Ben sen mi?
Evet.
Ve takipçilerimiz.
Evet. Siz de seviyorsunuzdur herhalde.
Biz bu aileyiz.
Bakalım İrem Hanım temizler.
Bu erkekler kapatılsın gerçekten ya.
Hmm.
Hiçbir işe yaramıyorlar.
Şu an sadece tek bir cipsimiz kaldı. Bu da yine favorilerimizden. İnanılmaz bir ateş. İnanılmaz bir sıcaklık geliyor şu anda.
Hmm.
Hmm. Yine Raw markası. Neymiş? On fire. Yangın var.
Hadi ya.
Türkçesi tabii yangın var, yangın var. Ben yanıyorum. Evet, on fire. Baby, on fire. Neyse.
Caner bugün rova çalışmış.
İrem Hanım'la başlayalım.
Niye ben hep bak zor olan şeylerde hep beni öne atıyorsun?
Ya saçma, neyi zor, sanki akrep yılan yedirdik ya.
O tam ye o zaman.
Akrep yılan mı yediriyorum sana?
Niye bana atıyorsun?
Akrep yılan mı yiyorsun şu anda?
Ya niye bana yediriyorsun önce?
Ye.
Ye sen ye ilk önce.
Bir kere yedirmedim ben sana ilk olarak. Videoda bakın arkadaşlar. Yorumlarda yazın.
Caner bugün dalış yapamadı. <laughs>
Konuyla ne alakası var?
Sen beni öyle şey yaparsan ben de seni...
Yer misin şunu al?
Caner bugün dalış yapamadı. Panik atağı tuttu. <laughs> Ben daldım. Ben en güzel yerlere daldım.
Ha, iyi. En güzel İrem dalıyormuş. Onu öğrendik.
<laughs>
İnşallah yanarsın. Hmm.
Güzel. Beğendim.
Bu Raw gerçekten cipsi yapıyor abi. Ruffles, Lay's, bok yesin bence.
Dur. Ne yapıyoruz biz?
Nasıl yani?
Sıraya koyalım hadi ya yediğimiz şeyleri.
Tamam. Benim buna da puanım on. Raw markası, markasını çok beğendim ben. Ben öncelikle en favori.
Bence en favori buydu.
Evet, benim de birincim bu.
Birinci bu.
Tatlı limon.
Çok iyi.
Gerçekten çok güzel ya. İnanılmaz bir cips. Türkiye'de olursa kesinlikle alırım bunu.
Benim ikincim bu.
İkinci sıraya. Benim ikincim yine Raw markasının Jalapeno'su. Ben çok beğendim bunu. Bilmiyorum neden. İrem beğenmedi bunu.
Benim üçüncüm bu.
Benim üçüncüm yine Raw markasının, belki ileride reklam verir.
Benim de benim dördüncüm o.
Raw. <laughs> Her zaman Raw. Üç. Benim.
Diğerlerini sıraya sokmuyorum bile.
Benim dördüncüm bu.
Diğerleri.
Beşincim bu. En son dediğim gibi kebaplı ve tavuklu olan cipsler kalıyor.
Ha, tavuklu sonra kebaplı.
Kötü değil. Ama hiç bir tane kötü olan yok ya. Bu, bu şeker de çok okey. İrem onu atıştırmak olarak saymıyor ama.
Ya şeker yani
Bence hepsi gerçekten çok birbirinden güzeldi. Hani hiç ha Schweppes, Schweppes'i de ikiye üçe koyarım gerçekten.
Schweppes'un
Hatta bire bile koyabilirim Schweppes'i.
bayağı iyiydi.
Bu Schweppes gerçekten çok iyi. Onlar reklam vermez bize de belki abi reklam verir diye. Raw'ı ben her zaman bir numaraya koyuyorum.
Rav çok iyiydi.
Raw. Umarım bize reklam verirsin. Gerçekten uzun zamandan beri yediğim en iyi cipsleri yedim ve senden bir reklam alırsak ilerleyen zamanlarda çok memnun oluruz. Mısır'a geliriz ve ya bize cips sponsoru olsan da okey yani. Her ay evimize düzenli olarak cips gönderirsen de çok seviniriz. Bu arada bu yeni bir içerik oldu bizim için de. Artık bundan sonra gittiğimiz her ülkenin atı abur cuburlarını, atıştırmalıklarını çekiyor olacağız. Umarım sizler de memnun kalmışsınızdır. Beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye bye.